Günaydın arkadaşlar, evime kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltımızı hazırladık. Böyle bu şekilde çaylarımızı doldurduk. Sizler de sofra başındaysanız sizlere de afiyet olsun.
Evime kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün menümüzde dolma var. Ee, dolmanın içini hazırladım. Şimdi dolduracağım. Biraz dolduralım sizlerle birlikte. İçini hazırladım. İçine soğan doğradım. Domates. Ondan sonra nanesini koydum. Ee, yağını, biber salçasını, domates salçasını, azıcık da su ekledim. Bu şekilde bir iç hazırladım. Şimdi bunları bir biberlere dolduracağım. Bir de e, patlıcan. Patlıcanlı biber dolması yapıyorum arkadaşlar. Onlara dolduracağım. Çok sıkı sıkı doldurmayacaksınız arkadaşlar. Sıkı sıkı dolursa tıkız olur. Domatesini koyacağım böyle. Bu şekilde. Yağını koydum bir de. Böyle dolduracağız arkadaşlar bunu. Çiçeklerim. Cam güzel arkadaşlar bu. Çok güzel bu çiçeğim de. Çam ağaçlarımız. Buradan bahçe görünüyor.